Musa Aleyhisselam'ın zamanında bir tane meddah varmış, meddah. Yani komedyen, bugünü tabirle komedyen. Çıkarmış bütün halkın önüne. Musa Aleyhisselam kekeme olduğu için aynı onun gibi konuşur, kekeleyi kekeleyi konuşur ve oradaki halk gülermiş, eğlenirlermiş, alay ederlermiş. Şimdi Musa Aleyhisselam'ın kulağına gidiyor bu. Diyor ki ya Rabbi diyor filanca kulunu kahret. Çünkü diyor senin peygamberinle alay ediyor. Dile düşürüyor. Onca insan içinde maskara yapıyor beni. Zoruma gidiyor. Diyor ki hayır. Bilakis onu dostlarımın arasına yazdım. Bilakis. O artık bugünden tez yok dostlarımdan. Ama nasıl olur ya Rab? Beni takliden insanları, mukallitlik yoluyla insanları güldürüyor, alay ediyor. Taklit yapıyor beni, taklit. İşte sır orada ya diyor. Ya Musa sır orada ya. Benim bir sevgili kulumun, benim peygamberimin taklidini yapıyor. Benim dahi hoşuma gitti, onu sıddıkların arasına yazdım. Taklit de olsa peygamberimin taklidini yapıyor. Eğer ki Firavun'un taklidini yapsaydı kıyamet sabahına kadar gitse ona hidayet kapısı kapalıydı. Taklit de olsa diyor Firavunlaşmış insanların taklidini dahi yapmayın. İsmini dahi anmayın demek istiyor kardeşler.